Özellikle Türkiye'den buraya kumar oynamak için gelen bir sürü insan var. Burada sadece insanların ilginç olan kısmı ne biliyor musunuz? Biriyle sohbet ettiğiniz zaman özellikle Türkiye'den gelen, eğer böyle havaalanlarında kısılıyorsanız zaten böyle bayram süreçlerinde ya da hafta sonlarında doğal olarak Türkiye'den gelenlerle böyle sohbet etme imkanınız oluyorlar. Sanıyorlar ki Kuzey Kıbrıs'ta, ki gerçekten öyle sanıyorlar. Ya sadece otele gelip de yıllardır otelden hiç çıkmayan kumar müşterileri var. Sonra da bizi kandırıyorlar. Yok yerele de katkısı varmış kumarın da, yok şöyleymiş de otelin de, yok turizm ülke içinmiş de falan. Vazgeçin ya bundan. Gerçekten vazgeçin. Yani umarım birileri daha radikal bir adım atacak ve çok daha farklı bir turizm anlayışıyla bu sadece kumar meselesini çözmüş olacağız. Çünkü bu ülkede sadece insanların kumarla para kazandığına inanıyor özellikle Türkiye'den gelenler. Yani siz zaten ne iş yapıyorsunuz ki burada? Ne yapabilirsiniz ki? Bir üniversiteleriniz var, bir de kumarhaneleriniz var işte turizmde ve insanların sadece kumarhanelerde ve turizmde çalıştığını düşünüyorlar. Halbuki ne bilsinler, Kıbrıslılar oralarda da çalışmıyor. Çünkü oralar için de ucuz iş gücüne ihtiyacımız var. Oralarda da ucuz iş gücü çalıştırıyoruz. Sonra da oturup sinirleniyoruz bir de üstelik ülkenin yabancı dolduğuna falan. Gençlerimiz de ortadan yok olduğu zaman kızıyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz. İşte böyle saçma sapan durumlar yaşayabiliyoruz gerçekten.